Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hileyle birilerini trollüyoruz. Yani kısacası maça girip adamları hileyle öldürüyoruz. Bu kadar. İlk öncelikle bir hileyle biraz desen alalım. Ben birkaç tane keleş falan almıştım zaten. Bir kelebek alsak yeter şimdilik. Şöyle 3 desen yeter zaten. Elimizde de şey aldık. Bu yeterli bence. Bu da yeterli. Şöyle iyice görün. Gördüğünüz üzere. Oyunun sesi biraz fazla. O yüzden biraz kısalım. Tamam, şunu çok ideal. Yeterli. Yani ses bakarım. Hiç gelmiyorsa çoğaltırız. Açarız yani. Evet, ısınma bitti. Neler olacak şimdi göreceğiz hep beraber sizinle birlikte. Öncelikle şöyle bir Deagle'ımızı alalım. Deagle. <laughs> Allah, benim geri dönmem lazım. Çünkü mal gibi gitmişim, silahı elimden atmışım. Bakın burada. <laughs> Allah'tan son anda fark ettim, yoksa gidip adamlara patates olmuştum. Neyse. Moral bozmaya gerek yok. Kanalı bu arada daha yeni açtım. Büyüteceğiz inşallah. İlerledikçe daha çok videolar gelmeye başlayacak. Ya ben öldürecektim, herkes gitti öldürdü ya. Gidelim bari, hangi adam öldürsek. Her yerde bir adam var zaten. Şu karşımızdaki elene öldürebiliriz şunu. Hem canı da az. Öldürdüler zaten. Alamıyoruz bir türlü ya. Allah. Aha o. Duvar arkası vurdu. Arkadaşlar bu arada biraz kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Hem daha yeni oturdum hem de zaten çok iyi oynayamıyorum ben.
Şimdilik videoyu durduruyorum. Maç başlayınca geri devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, roundu kazandık. O yüzden yeni tura başlayacağımız için şimdiden açtım kaydı. Hemen şuradan bir tane keleş alalım, yeter zaten. Şuradan hileyi de bir kontrol edelim. Arada bir kapanıyor arkadaşlar. Kontrol ettiğimiz üzere açık. Alırlar. Heh, aldılar. Alamazlarsa ben gidecektim ki aldılar zaten, gerek yok. Buradan gidelim biz. Şuradaki adamı alabiliriz aslında. Ama şu karşımızdaki adamlar sıkıntı biraz. Allah. Bak bizim adam geberdi gitti de. Ya bomba attırmışlar. Ben de fark etmedim. Ha, çıldıracağım ya. Of, bir türlü ısınamadım. Saat bu arada gecenin kaçı Allah bilir. Saat 11. Uyuklu uyukluya zar zor çekiyorum bu videoyu. Yani diyecek bir şey yok. 1-0 öndeyiz, inşallah da böyle gider. Arkadaşlar bir roundu izletmedim öldükten sonra, bir roundu izleteceğim şimdiki round. Eğer ki izlemek mi daha iyi, izlememek mi daha iyi derseniz ona göre ya durdururum videoyu ya da hiç durdurmam. Size kalmış yani. İsterseniz buraları sardırabilirsiniz. Oha, bizim adam hile gibi, neyse. Neyse. Hemen başlayalım. Keleşimizi aldık yine. Tamam. Bir tane de molotof aldık arkadaşlar. Gördünüz zaten. Hemen gidelim şuradan. Gelen var mı üstte? Çok. Değil. 3 kişi mi 2 kişi mi ne? Aynen 3 kişi geldi. Şu gelen adamı alalım. Bu adama nasıl öldüler hiç bilmiyorum. Kolaydı. Allah, gözümü kör ettiler ya. Şu adamı nasıl alsak ki? Ya abi niye arkalıyorsunuz ya? Cidden anlamıyorum. Bak arkalamayın beni. Çok ayar alıyorum. Ne güzel tam bak şuradaki adamı alacaktım. Bir yandan şurada adam gelince çok kötü arkalandık ya. Hiç sevmedim hareketler bir de. Acayip ayar alıyorum.
Bizim takımdakileri izleyek dedim. İzlemeye geçtiğim gibi öldüler zaten. Şu beni öldüren arkadaş kim? Senin adın ne? İki dakika karşı takıma geçtik. Bu adamı bir atma oylaması yaptım. Şimdi geri kendi takımıma kaçtım. <laughs> Kimse atmadı ya abi, çıldıracağım. Sıkıntı yok, tamam, bak bu adam intikamımızı aldı. Bu adam ya dayı AWP ile oynuyor adam, gitme sakın ya. İnşallah ölmezsin ya. Lan onu gördün. Oy helal helal. Helalsin. Adamdır ya o. Adam. Chat'e de yazdık. Keleşimizi alalım yine. İnşallah bu sefer ölmeden geçeceğiz. Hileyi kontrol edelim. Hile açık. Hileyi de yeni başladım bu arada. Daha bir ay olmadı bana. Abartmayayım o kadar da. Dilim suyuştu. Bak ya, gene geldi buraya pustu ya. Ben bunu gider öldürürüm. Tabi gidebilirsem. Gene öldüm ya. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya. Bu maçtan çıkacağım. Bu maç bana uğursuz geldi. Sizlerle birlikte yeni maça başlayalım hemen. Şuradan 2 dakika. Bu arada eşleştirme oynuyorum. Alıştırma değil yani. Botlarla oynamıyorum. Botlarla oynasam kaybetmeyiz zaten. O kadar da değil. Hile kapanmasın da başka bir şey istemiyorum. Aa, geçtik. Ya son saniyesi mi kaçırdım diyeceğim. Oha, 7-2 yeniliyoruz abi. Geçmeseydim bu takıma daha iyiydi. Ha. Arkadaşlar çok sıkıldığınızı biliyorum. O yüzden buraları 2 dakika durduracağım. Bu maç bitsin, hemen diğerki maç hemen geri başlatacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, maç zaten son sayıya gelmiş, bitmiş. O yüzden harita değişikliği oldu. Yani pek de değişmedi sizin için zaten. Şimdi değişti, yeni haritada oynayacağız. Biraz ısınmada bir alışalım hemen 2 dakika.
Bu arada arkadaşlar, karşı takıma baktığımda bir kişi miydi, iki kişi miydi, neydi, karşı takımda da hile var, haberiniz olsun. Ama adlarına bakamadım. Hile olduklarını gördüm sadece. Yapacak bir şey yok. Allah, kaç kaç. Ya şu AWP ile niye oynuyoruz ki abi ya? Gerçekten hiç sevmiyorum ya şu AWP ile oynayan insanları. Yemin ederim ya, oynamayı bilmiyorsanız oynamayın abi. Oynamayın daha iyi. Allah'ım ya Rabbim ya. Gidip AWP alıp tek mermiyle öldürüyorlar ya. Dilim takılıyor sinirden. Allah'ım ya. AWP'de ne var abi ya? Vallahi çıldıracağım. Hayır. AWP ile öldürünce ne geçiyor elinize? Ben onu gerçekten anlamıyorum ya. Aha, az önce ben öldüren AWP'li adam. <laughs> Aa, masum takıldı. Allah'tan maç bitti. Oha, 93 canım varmış zaten. O yüzden korkmamıza da gerek yokmuş pek. Deagle alacağım. Deagle'la pek iyi oynadığımı söyleyemem. Ama seviyorum. Zaten ilk maçlarda görmüşsünüzdür. Çok öldüremedim. Bir kişi falan öldürdüm yani anca. Pek güzel oynayamıyorum yani açıkçası. Öyle diyeyim. <laughs> Biraz arkaladık gibi oldu ama olsun artık. Vallahi şu an az önce arkaladığım adamın yerinde olsaydım çok sinir olmuştum. Ama yapabileceğim bir şey yok. Hep onlar mı arkalayacak? Biraz da biz arkalayalım. Bak şimdi şu gelenin canı çok az. Gelip ölecek şimdi. Allah, o bizi öldürecek lan. Ve arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim, biraz geç oldu ama bu içerikte asla ama asla küfür yok. Sadece gerizekalı, mal tarzı şeyler var. Asla küfür yok. Yani görebileceğiniz en büyük küfürler bunlar. Kimseye zaten durup dururken küfür etmeyiz.
İnecek zannettim, inmedi ya. Abi korkuyorum şu an. Adamın elinde tabanca mabanca var da. Ya leşime çaldın dayı ya. Ne yaptın? Aa dur, şuraya kapatalım. Ekran kapatmasına. Yanlışlıkla sıktım arkadaşlar, mouse. Şey takıldı artık, ona da bir şey yapamam yani. Eyvah eyvah, ne oluyor böyle? Uy. Normalde bu kadar iyi oynamıyorum. Arkadaşlar ismime bakmayın. Banlarsınız falan hileden dolayı. <laughs> Burayı sansürleyeceğim. Sansürleme gerek kalmaz zaten. Elimle kapattım da neyse. Arkadaşlar bakabilirsiniz. Banlamayın yeter. Banlamazsanız hileyi nereden açtığınızı size de gösteririm. <laughs> Rüşvet. Ama arkadaşlar tek sıkıntı bu videolar için kameram yok elimde. Telefonun kamerasıyla çekiyorum. Nasıl ayarladım bu açıyı falan demeyin. Açı zaten hiç düzgün değil şu an. Bir şekilde ayarladım. O da zar zor oldu zaten. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Yani kamera alana kadar bu kamera böyle olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki maçta, bir dahakine hatta şey yapalım ya, maç değil. Bir dahakine bu videoyu attıktan sonra eğer ki 1000 like gelirse arkadaşımla vs atacağım. Arkadaşımı hileyle trolleyeceğim. Sadece 1000 like. Çok bir şey değil. 1000 like. Böyle sizden çok bir şey beklemem. Yani merak etmeyin o yüzden. Ama canım azaldı. Allah. Kaçıyor. Şu adama ölmeyeyim. Başka bir şey istemiyorum. Canım çok az çünkü.
Beni görüyor mu? Ki. Oy, aldık. Aldık, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Rahatız. İlk defa bu kadar iyi. Yani ilk defa dediğim, video çekmeye başlayalı ilk defa bu kadar iyi oynamaya başladık. Şu an çok iyi oluyor. Bu arada kelebeğin deseni falan, silah desenleri. Elimde eldiven vardı benim, ona ne oldu? Yok olmuş. Neyse. Bakak şuradan. Oğlum eldiven yok. Neyse boş verin, silah desenleri var. Bu desenleri zaten hileyle yaptık. O yüzden yani oha desenlerine bak çok iyi falan yazmanıza <laughs> gerek yok. Hile olduğu sürece zaten bir dünya desen yaparız. İsterseniz sizin istediğiniz bir desenleri bile yaparız yani. Size birkaç tane desen gösteririm. En çok hangisi beğenilirse onu yaparız. Diğerki videoda. Abi nasıl tutturamadım ya. Yemin ederim 10 kere sıktım. Hadi lan canım 100, bu adamı alırım. Tamam. Daha nerede var? Orada var. Tamam. Okey. Bunu da aldık. Tamam. Gene iyi. İyi. Bayağı iyi. Çok iyi oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu maç bitince yani şu an kaç? 5-0 öndeyiz. 8-0 olunca oyun bitiyor zaten. Yani CS2 oynayanlar çok iyi bilir ki. Bitince videoyu kapatacağım arkadaşlar. Diğer videom yarına gelebilir. Bu videomu yarın atarım zaten. Yarın akşama doğru bakarım. Ne zaman 1000 beğeni alırsak o zaman şey yaparız. Dediğimizi yaparız. VS falan atarız. Benim sözüm sözdür yani. Erkek adam sözü. Arkadaşlar klip atmayın. Lütfen. Edit yapmayın. Hem zaten çok uzun video oldu. Dayına bak. <laughs> Şu adamı gidip öldüreceğim. O bizi öldürecek. Allah, kaç kaç. Her yerden sıktılar ya. Yemin ederim. Adam mı öldürüyoruz, adam mı bizi öldürüyor belli değil ya. Allah'ım ya Rabbim. Abo. Ölmeyiz inşallah. Yakına gelirse zaten alırız. Tam iki kişi kaldılar sadece, şu ikisi.
Canını bayağı indirdim. Adamın canını bayağı indirdim. Birinin, bizim adamın canı var zaten bayağı herhalde, bilmiyorum. Abo öldü. Hayır, duvar arkasında geberdim. Hayır, diğer adam nerede? Dayı ne yapıyorsun? Bombaya git, bombaya git. Ya. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Önündeki adamı vuramıyor da arkadaşlar, baksanıza ya. Bir de arkaladı üstüne, gene öldüremedi ya. Neyse, sıkıntı yok. 5-1 öndeyiz. 5-1 öndeyiz. Sıkıntı yok. Mağazaya geri dön. Af, uğraşamam. Şuraya gidin. Kimse yok. Neyine bomba atıyorsunuz? Gerçi onlar hile olmadığından bilmiyor. Ya ben alacaktım bunu ya. Kim aldıysa yazıklar olsun. Neyse, şakayı bırakıp ikinci defa öldüm maça girdiğimden beridir. İki kere öldüm sadece. Gerçekten şaşırmaya başladım. İki kere öldüm. Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya şimdi videoyu tek seferde bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar ama çok uzun olacak. 20-25 dakika olacak en az. Bak şu an bile 19-40. Dakikadayız. Hadi ya, alırsınız. Ya hadi hadi hadi, arkala onu. Alırsın. Dayı nereye sıkıyorsun? Allah. Allah. Vallahi kalbim güm güm atıyor. Ölecek zannettim, o kadar korktum ki. Ona geçtim zaten. Round'u kaybettik ya abi. Ya. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çok saçma şekilde bitti ya. Abi ben kendimi sonlara doğru saklamalıyım bence. İyi oynayan bir tek benim çünkü. Bu adamı alırım ben. Dediğim gibi de aldım. <laughs> Allah. Nereye düştü? Abo. Ya canı az kalmışken öldüreyim dedim, öldüremedim. Lan round nasıl kaybedildi? Nasıl? Biri bomba kurdu, bombayı mı imha etti? Ne oldu? Ya abi ya. Ya nasıl ya? Gerçekten nasıl ya?
Yemin ederim 5-3 oldu, topluyorlar. Vallahi toplamaya başlarlarsa ben karşı takıma geçerim. <laughs> Ya da kaybedersek de sağlık olsun. Ne diyelim artık başka bir zamana. Lan nasıl? Abi nasıl sıkıyorsunuz? Çok fazla kişi var burada, o yüzden buradan uzaklaşalım. Canım zaten bayağı azaldı. 46 kaldı. Siz göremiyorsunuz çünkü dediğim gibi kameram olmadığı için zar zor sabitledim zaten. Ya sabır. Ben öldüysem bizim takım %80 kaybetti zaten ya. Adamın canını 20'ye indirmişim, gene öldürememişim ya. Bizde bir kişi kaldı, o da geberecek ha şimdi. İki kişi kalmış. Üç kişi pardon. İki kişi şeyle oynuyor bizden. AWP ile. Biri de sende. Biri AWP ile oynuyor. Aynen, iki AWP oynuyor, biri keleş oynuyor. Dayı solunda. Kanka solunda. B'de B'de. B B B B B. B'ye git. Geberecek. Önünde. La bomba attılar, daha da anlamadı ya. Hadi tut. Ölecek ya. Üf. Bir kişi kalmış, o da bu. Bu da salak da ölecek şimdi ya. Karşı takıma geçsek mi ki? Geçtim. <laughs> Şuraya geri geçelim. Ama video gerçekten çok uzun olacak arkadaşlar. Uzun süreli video çekmeyi sevmiyorum normalde. Ama nedense ilk defa çektim. Zaten ilk videom bu. Kanala yüklediğim ilk video olabilir bu. Öldü. Kanala yüklediğim ilk videoda bile ölürsem artık sağlık olsun. Ölürsem demeyelim de kaybedersem. Ya ne güzel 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 gidiyorduk ya. Bizim takıma ne oldu abi? Bütün herkes karşı takıma mı geçti? Lan karşı takımdan biri bize gelmiş. Bu adam karşı takımdaydı. Ya Allah'ım. Nereye gitti to? Dayı nereden sıkıyorsunuz? Ya nasıl sıkıyor oğlum sizin içinden? Birkaç hile var dedim ya, o hileler galiba.
Aldınız helal. Merdivenden çıkıyor, şu adamı temizleyelim gidip de. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Abi geçeceğim ben karşı takıma. Kaybetmek istemiyorum. Bana ne ya? Çok da umurumdaydı abi, ne yapayım. Eksi yemeye gitti yani. Hemen karşı takıma nasıl geçtik? Lan. Bizim adam mı? Lan karşı takıma geçti. Takım iyileşti. Ne oluyor oğlum? Ciddi misiniz siz ya? Geri bize geçeceğim. <laughs> Vallahi kim iyi olursa o takıma geçeceğim. Zaten bir kişi kaldı. Niye bomba kuruyorsunuz? Hadi. İki sayı. Gerçekten iki sayı. Son iki sayı. Sonra videoyu kapatacağım artık. Çok uzun oldu. Gerçekten çok uzun oldu. Allah, AWP aldım. Neyse, o kadar param var ki. 3900 lira kaldı. Bir AWP, bir AK, bir Deagle. Demek ki hiç harcamıyoruz. Yarım saattir keleş alıyorum. Vallahi hileyle para gelmiyor, yemin ederim arkadaşlar. Uy, adamın attığı bomba nasıl düşürdü adamın canını. Ya abi nasıl ya? Vallahi çıldıracağım ama yeter ya. Ya yeter ya. Bağıramıyorum. Bağırmamak için sesimi kısıltıyorum. Vallahi ip ince çıktı sesim ya. Hadi lan, bir kişi kaldı lan. Hadi lan, gebertirsiniz lan onu da. Dayı ne oluyor, kamerayı düzelt ya. Nerede o bir kişi ya? Adamsınız. Hadi. Son bir sayı. Son bir sayı. Son bir sayı. Hadi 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 hadi. Haydi. Haydi. Son bir sayıyı aldık arkadaşlar. %80 eminim. Yani inşallah ölmezsek. Ölmezsek zaten alacağız. Yo, gerçi süre biterse olabilir aynen. Neyse tamam, boş verin bunları. Düşünmeyin. Şu gelen adamı öldürelim, sonra bomba bendeymiş. Bombayı kuralım. Adama vurdum biraz, ölmedi ama. Tamam, öldürdü adam. Bombayı kuralım. Tamam, sıkıntı yok, bombayı kurduk.
Uy, aldım aldım ama biri daha var, biri daha var. Kanka, oraya gitme kanka. Ya abi, ateşe bizi yakıyoruz. Ya abi, sizin ben. Ya yemin ederim çıldıracağım ya. Hadi lan, alırsınız lan. Vallahi aldık. İşte bu be. İşte bu. Yeah. <laughs> Şuradaki benim bu arada. Hadi arkadaşlar. Yarın diğerki bölüm geliyor. Diğerki bölümü sakın kaçırmayın. Yani yarın dediğim 2 gün sonra. Çünkü bu videoyu yarın yayınlayacağım. Hadi görüşürüz.